Arkadaşlar Stockholm'da dikkat etmeniz gereken şey taksilerde S E K diye arkada fiyatlar yazıyor. Yani bu taksinin alabileceği maksimum fiyat. Değil mi? Türk müsün?
Hayır.
Süper abi. on gün. Buradan sonra goodbye. Ve daha neler neler. Takipte kalın. İzlemeye devam edin. Şey, taksilerde değil mi? Arkadaki ücret alınır maksimum.
Yok, onlar aynı standarttır iki taksiler.
Standart.
Evet, standart. Ama değişik taksiler fiyatları çok yüksek olan var.
Anladım. Yani sizin fiyatlar bunlar.
Evet.
Şuradaki fiyat listesi.
Kilometrede sürerseniz üç yüz yirmi beş kron tutuyor.
Candaş benim.
üç yüz yirmi beş kron.
on beş dakika alırsa. on kilometre.
on kilometrede. Yani on kilometre altı hep üç yüz yirmi beş kron mu?
E ondan fazla alamaz yani. Oradaki tam net olarak orada belirtilmiş ya, yasaya göre yani gidiliyor orada.
Anladım. Anladım. Çok sağ olun. Kolay gelsin.
Ben dün gece bir tane taksiye binmiştim. Şöyle bir üç yüz elli metre falan gittim. yüz on dokuz kron aldılar. Gerçek mi yoksa bana sanki biraz şey gibi geldi.
Gece ama.
Ondan fark etmiyor. Onun en yüksek e, tarif fiyatı orada. Onlar değişik taksi firmaları var. Bunlar ciddi serious.
dört yüz küsürdü burada yazan.
İşte o daha yüksek yani bin, bin T L, bin kron da bile alabilir.
Ha.
Dikkat etmeniz gerekiyor.
İyi gene. <laughs>
Yani hiç araç yoktu, mecbur kalmıştım zaten. Teşekkür ederiz, kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Sensöre bakın, bu yeşil e, şeyde olan taksileri ondan alın. Her zaman güvende olursunuz.
Tamam. Teşekkürler, kolay gelsin.
Yeşil olanlar. Sağ olun. Bakın bir bilgi daha.
Ben, ben dün gece, dün gece bayağı bir üç yüz elli metreye on beş euro mu verdim?
<laughs> Aynen. Aynen. Şu yeşiller arkadaşlar. Üstü yeşil olanları kullanın diyor. Arkadaşlar arkamızda şöyle göstereyim. Gösteremiyorum. Heh. Heh, arkamızda bir eğlence parkı var. Hamburg'da girdiğimiz gibi bir şey. Ama bu bir tık daha profesyonel korkutuyorlar.
Hayır bebeğim, Hamburg'da girdiğin gibi bir şey değil. Kopenhag'da benim girdiğim gibi bir şey. Tivoli Gardens'a benziyor.
Senin nickin benim girdiğim miydi?
Çünkü adı bile.
Benim gördüğüm müydü?
Ne? Şunu söyleyeceğim sana ama olmayacak.
<laughs> Görüyorsunuz arkamızda insanlar bağırıyor. O kadar bağıracaklarsa niye biniyorlar? Biz onu anlamıyoruz. Ben anlamıyorum. Büşra baksa da. yüz yirmi krona, yüz yirmi seke buna girebilirsiniz. Ama binmek için de sanırım ekstra ücret ödemeniz gerekir. O yüzden
Tabii sadece giriş ücreti o kadar. Eğer işte, e, oyuncaklı alıyorsan daha fazla para.
aynen.
Sen bilmezsin çünkü Kopenhag'da yoktun. Ben vardım. Sen yok.
Bindim mi peki?
Ben bilmem öyle şeyleri Candaş.
Evet, binmeden para vermeyi seviyor Büşra sadece.
Ama bilmem.
Tamam Büşra.
Ben biliyor musun?
Tamam.
Biliyor musun? Sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Sana bir şey söyleyeceğim. O salıncaklar var ya hani en tepeye çıkıyor böyle uuu açılıyor falan.
Hı.
Heh. Ben küçükken sokakta gelen salıncaklı amcalar vardı, hatırlıyor musun? Böyle elle çevriliyordu.
Evet.
Bizim sokağa geldi bir kere. Bütün çocuklar biniyor. Annem beni de bindirdi. <laughs> Nasıl tutunuyorum böyle? Halbuki yerden elli met-, elli santim kalkıyorum ya da kalkmıyorum.
Bak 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 şuna bak nasıl kaldırıyor bak gene insan.
Ama çok korktum.
Şu gördüğünüz incecik.
Sen beni dinlemiyorsun.
Dinledim.
Ama küçükken binmiş salıncaktan. Ben git burada bin. altmış metreye kaldırıyor burada. Geçen bir...
Diyorum ki onda bile korktum, binemem.
Biz galiba gene <laughs> kaçak girmeyi başladık.
Ya inanın isteyerek yapmıyoruz. Normalde asla yapmayız. Bir tane peluş oyuncakçı vardı. Hadi ona girelim dedik. İkinci kapısı buraya açılıyormuş. Orada aa gel buradan çıkalım dedi.
Bakın şu.
Ve şu an o eğlence parkının içindeyiz.
Gel hadi gidelim. Aynen.
Candaş, birilerinin üstünde yapışkan varsa söyle bulayım hayatım, yapıştıralım biz.
<laughs> Bakıyorum şu an.
Ay aman valla girmişiz Candaş.
Ya bence biz garip ya, yanlışlık var ya.
Ya biz bence bu İsveç'in bug'ını bulduk.
Ya da ücretli zannediyoruz, halbuki ücretsiz falan yani.
<laughs> Hayır saçmalama, ücretli. Bak bu bak.
Şu an burası ücretli mi?
Ücretli işte. Kadın sokmadı ya biraz önce bize.
yüz kırk, yüz yirmi daha, iki yüz altmış, beş yüz sep kârdayız.
Sek.
Sek.
Ay çok korkarak geziniyorum ama.
<laughs> Gezin gezin, rahat ol. Arkadaşlar bakın. Ana girişin şurası. Aranıyorsunuz. Hemen yanında bin sekiz yüz seksen üç diye bir yer var. Oyuncakçı. Oradan girerseniz diğer kapı şu jonglörün oraya açılıyor. Ücretsiz. Bizden söylemesi. Yerde Tivoli Gröna Lund.
Det är så kul. Då speglar jag skärmarna. Sitter i sin Miyagi stol så är det samma så speglar varandra. Vad är det för dig? Han bara, vad får man betalt om dagen då? Jag bara, ja, du får fyrtiosju kronor om dagen.
Hmm. Bak güzel oldu.
Jag har någonting att jämföra med liksom, vad han kunde gjort istället. Han bara, jag kan ju inte jobba som tolvåring. Jag bara, gossare, fan där jobbar man när man är tolv. Jag bara, eller så här. Han bara, ja. Jag bara, fick du stryk när du var liten? Ja, skolan, pappa, mamma.
Azıcık yukarı kaldır beni.
Var det du som sa det? Att han var ju, han var ju lärare. Ja.
I vad då?
Bak mesela şuradaki yapı var ya, onu Türkiye'de yapsalar ortalığı kaldırırız, berbat yaptılar diye.
Şu.
Eskinin altına öyle yeni bir şey.
Aynen.
Çok saçma bir şey olmuş.
Nasıldı Stockholm?
Stockholm mu? Güzeldi.
Hı hı.
Sence?
Yani güzeldi. Hamburg'dan çok daha güzeldi.
Hamburg'da. Hamburg'dan kesinlikle güzeldi.
Hamburg videomuzu da izleyin ama yani.
Ee, ama Kopenhag'dan Kopenhag'la yarışır.
<laughs>
Ben orayı çok sevdim. Şimdi Candaş gitmedi ya, inanılmaz Kopenhag övgüsü yapıyorum. Piu, nasıl övüyorum, nasıl övüyorum.
Bilmiyorum, bence güzel ya. Çağdaş bir şey şehri, Avrupa şehri.
Ya güzel ama çok pahalı ya. Gerçekten e, hiç olmayacak kadar pahalı. O yüzden çok hoşlaşmadım.
Arka kapıları deneyin.
<laughs> Şanslıysanız.
Şanslıysanız müzelere girebilirsiniz.
Ya müze değil ki olay. Marketler de pahalı.
Aynen.
Oteller pahalı. Çok sa- saçma bir hostelde bile kalsanız
Yani bomboş bir hostel'da iki kişilik oda altmış beş euro günlük. Aynen.
günlük yani.
O iki günlük yüz yirmi yüz otuz euro verdik.
Ve odayı da görmeniz lazım. Küçücük.
Ranza.
Ranza. <laughs> Evet, altlı üstü yattık Candaş'la.
Başka hiçbir şey yok.
Çok kötüydü.
Ama güzel buralar ya. Ya Old Town olarak
Old Town'a girişindeyiz bu arada. Şu an Old Town'a geçiş yapıyoruz.
aynen. Dün yağışlıydı diye Aykutlarla gezmiştik zaten, videoda gördünüz. Bugün de kendimiz bir bakalım dedik.
Ben galiba dün Aykut'a tüm gün Ahmet demiş olabilirim, biliyor musun?
Olabilir.
Sonradan hatırladım. Herhalde hep Ahmet Ahmet diye seslendim. <laughs> Çok utanıyorum.
Buradan Aykut.
Aykut, özür diliyorum ya. <laughs>
Bunu be-, beni de alıştırdı buna.
Neye?
Böyle durup da gülüp bakma.
Nasıl? Şey diyorum. Candaş. <laughs> Ben böyle şapşal mı gözüküyorum? Aa.
Yo.
Şapşal demeyelim.
Her yerde de Fenerbahçe bayrağı var Candaş.
Bir videonun daha sonuna geldik. Bence <laughs> yani ha,
Kapatmak için en ideal zaman.
orada hala birileri varsa.
Yani Stockholm'a veda böyle olurdu.
Aynen.
Hoşçakalın.
Ben buraya gelirken Düsseldorf'ta bir şişe suyu iki doksana aldım.
Çünkü marketten almadın. Lidl'a gir, Lidl...
Havalimanında aldım.
<laughs> Heh, yani bu video yapalım Candaş.
<laughs>
Bu iş böyle olacak galiba.
Vallahi bak çocukla gezme yapıyorum.
Çocuğuma ne aldım? Bugün bez aldım.
Dünyanın en dar sokağı denilen yerdeyiz. Stockholm'da. Büşra önden gidiyor bakalım.
Bu arkamızda gördüğünüz meydan e, bin dokuz yüz yetmişlerde bir Türk filmine sahne olmuş.